Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden eski günlere dönüp Minecraft oynayacağız. Eğer daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Minecraft'ın ikinci bölümü şu an 18 abonedeyiz. 20 aboneye ulaştığımızda ve bu videoya 5 like geldiğinde ikinci bölümünü çekeceğim. Şimdi isterseniz hemen yeni bir dünya oluşturarak başlayalım. Dünyanın ayarlarıyla hiçbir şekilde oynamayacağım. Şu başarılar falan kalsın. Direkt dünyamızı oluşturuyorum. Bekliyoruz. Uzun zamandır da Minecraft videosu çekmiyorum. Yani bu da yeni bir serinin başlangıcı olacak sayılır. Evet, bekliyoruz. Heh, tamam. Dünya oluşturuluyor. Dünyanın açılması biraz uzun sürebiliyor. Hadi. Heh, tamamdır. Evet, dünyaya geldik. Hemen hiçbir şey yapmadan direkt gidip odun kıralım. Oo, şansımıza köy de bulduk. Şöyle. Hemen buradan çıkıp köye gidelim. Şurada önce şuradaki saman bloklarını kıracağım. Onlarla ekmek yapacağım. Yalnız bu köye bir şey olmuş. Yağmalanmış herhalde. Tam no, aha. Aynen, bu köye zombiler mi basmış? Bir şey olmuş. Yağmalamışlar bu köyü. Şöyle şuradaki saman bloklarını alalım.
Tamam. Yalnız bu köy bayağı kötü olmuş ya. Bir dakika, ben buradaki evlere bir kılıç yapmadan girmek istemiyorum. Şöyle hemen bir kılıç yapalım. Şöyle buraya kuralım. Şöyle hemen sopa. Yanlış koydum. Şöyle bir tane kılıç. Tamam, diğer eşyalara şimdilik gerek yok. Bir evden içeri direkt gireyim. Hah, bu evde yatak var. Tamam, alalım bu yatağı. Şu tarlayı bir kazmak istiyorum. Şöyle tarlayı da alalım. Buradan çıkan tohumlar da daha sonradan lazım olur. Şöyle, oh. Çok iyi. Şimdiden 45 tane tohumumuz oldu. Şöyle şurayı da alalım. Şöyle bunları da alalım. Tamam, bütün her şeyi aldık. O zaman şimdi buradan gidebiliriz. Şuradaki crafting table'ı alalım. Bir de şu odunları, şeyleri, saman bloklarını çevirelim. Tamam, bunları da aldık. Şunları şöyle birleştir. Bunlarla da yapabildiğimiz kadar ekmek. Ekmek, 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 ekmek. Tamamdır. Bayağı ekmeğimiz, bayağı yemeğimiz de oldu. O zaman alalım bunu. Ve bu köyden uzaklaşalım. Şimdi köy bulmamız bayağı avantajlı oldu. Şuradan bir balta yapabiliyorsam yapacağım. Yapabiliyorum. Şöyle bir balta yapalım. Sonra şuradaki odunların hepsini kıralım.
Bir de arkadaşlar şey söyleyeyim, bu bölümde ev yapmayacağım. Bir sonraki bölümde belki yapabilirim. Bu bölümde sadece evi yapacağım yeri bulup oraya küçük bir kamp gibi bir şey kuracağım. Evi de bir nehir kenarına yapacağım. O yüzden şimdi nehir arayacağım. Yani nehir dediğim aslında deniz kenarı da olur. Yani önemli olan bir suluk alan olsun da. Yani yemek yiyelim. Aslında bu topraklar güzel gibi görünüyor. Şurada ileride su, nehir var. Buralarda hazır bir sürü maden de var. Tamam, o zaman buraya yerleşebiliriz. O zaman her şeyden önce bir tane çapa, bir de kürek. Şansımıza tam yetti odunlar. Hemen şuradan küreklerle böyle bir sürü toprak alacağım. Hemen tarım girişimlerini başlatalım. Şunları şöyle hepsini alıyorum. Tamam. Kaç tane oldu? 31 tane olmuş. Tamam. Yeterli bu kadar. Hemen tarım işlemlerini başlatalım. Şuradan şu şekilde başlayalım o zaman. Karşıya doğru bir şerit çekelim hemen. Tamam, şimdi gelelim buraya. Yanlış gittim. Şöyle bir blok boşluk. Sonra da buraya bir şerit çekelim. Bu şerit de yettiği kadar artık. Oha. Ne oluyor be? Hayır ya. Burada kaldım. Ha. Ya bir dakika, eğilmiyor. Heh, eğildi. Toprak yetti mi? Yetti mi? Yetti, güzel. Bir tane de buraya koyalım. Şimdi çapa zamanı. Şöyle hızlıca geçelim. Buraya geçelim. Bir de buraya. Şimdi buradan itibaren böyle yine koyuyoruz. Tamamdır. Tam 16 taneymiş orası. Yani burası 15'lik. Şurası da 16 oldu. Buradan da ekelim böyle. Tamam.
Ya da şey yapalım. Şurayı kırıp şuraya ekleyelim. Sonra buraya çapa ve tamam. Şimdi son olarak şuradan biraz daha ağaç kıracağım. Çünkü birazcık da taş toplayıp küçük kampımızı kuracağız. Şöyle hemen inelim. Şöyle az da olsa odun bana yeter. Zaten ev yapmakla uğraşmayacağım. O yüzden şöyle kıralım. Şuradan şöyle geç. Hadi. Heh. Tamam, şimdi o maden dediğim yer neredeydi? Şurası köy. Burası bizim yer. Tamamdır, hemen şuradan girelim. Buradan odunları çevirelim. Şunları da çevir. Hazır çeviriyorken. Sonra şunlarla şu şekilde bir kazma yapalım. Tamamdır. Maden nerede? Heh, burası herhalde. Bakıyorum. Aynen bura. Şuradan bir taş kazalım. Yok, bu değil taş. Şöyle. Şöyle. Alalım bunları. Kaç tane oldu? 11 mi? Şu sırayı da alıp sonra bitirebiliriz. Tamam. Şurayı hemen kazalım. Akşam oluyor. Hemen eve geri dönelim. Yani ev dediğimde kampımıza geri dönelim. Aha, acıktık. Hemen yemeğimizi de yiyelim. Tamamdır. Şimdi şuraya gelelim. Bir kamp kuracağız. Hemen yatak. Oradakini almakla uğraşmayacağım. Çünkü akşam oluyor. Crafting table. Crafting table'dan da hemen bir ocak. Tamam, şimdi son bir şey kaldı. Onu da hemen yapalım. 1, 2, 3, 4 tane de sandık. Yalnız biri buraya gitti. Tamam.
1, 2, 3, 4. Tamamdır. Mini kampımız hazır. Tarla burada. Kamp burada. Hemen yatalım. Ve videoyu da bitirelim artık. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer daha fazla, yeniden hatırlatayım, daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız kanalıma abone olun ve videoya like atın. Yeniden hatırlatıyorum, 20 abone olduğunda ve 5 like aldığında ikinci bölümünü çekeceğim. O zaman hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.